Böyle gözüküyor da ya gösteremedim. Hello. Bugün pazar. Şimdi ders çalışmam gerekiyor. Burada. Benim pazartesi günü, yani yarın Türk Kültür Medeniyet dersim var. Onun için kültür medeniyet dersi çalışacağım. Bu aslında seçmeli tarih olarak geçiyor. Bizim bir tarih bir de seçmeli tarih dersimiz var. Bunları böyle çıktı aldım sabah. Bunlara göre çalışacağım. Açı değiştirdim. Şimdi ne yaptığımı görün diye gösteriyorum size. Bu notlarda benim için önemli olduğunu düşündüğüm kısımları işaretliyorum bu şekilde. Ki aklımda kalsın. Veraset sisteminin kötü bir sistem olduğunu şu an okuduk. Biz geçen sene tarihte bir sürü işte kalemiye, ilmiye sınıfı falan öğrendik. Burada tekrar böyle bir sınıf geliyor. Devam edelim.
Dikkatimi dağıtıyorsunuz. O yüzden ben şu an videoyu kapayıp tek başıma çalışmaya karar verdim.
İşaretlemelerimi yaptım, çalıştım. Zaten şöyle ki bu son tekrar gibi bir şeydi benim için. Geldim. Arkadaşlar ben şimdi bunu mu taksam diye bir düşündüm. Ama sonra bu siyahı video için taktım sadece. Ama siyah daha uyumlu geldi şu an bana. Bu maviyi takmak istemedim. Normalde ben mavi giydiğimde bunu takıyorum genelde. Ama siyah şu an okey oldu bence. Takılarla biraz renklendiririz. Böyle bir kolyem var saat şeklinde. Böyle duruyor yani. Çok da beğenmedim bu arada taktıktan sonra, bilemedim şu an. Kendim pek beğenemedim bunu. Çünkü tam buraya oturması lazım. Dönelim. Bugün daha çiçeksi kokmak istiyorum. O yüzden bunu sıktım. Benim parfüm numarası kaç? Parfüm numaralarına hiç bakmıyorum arkadaşlar. Kaçmış? V112 bu.
Bu benim favorim. Bu Z101. Çok güzel bu arkadaşlar. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle vanilyalı ve daha sert bir koku. Bu da aslında vanilya bazlı. Yani alırken öyle aldım. Ama daha çiçekli. Burada daha böyle sert bir koku geliyor. Yani vanilya böyle daha baskın hissediyorsunuz ama burada çiçek üstünü bir tık kapatıyor. Az kalsın unutuyordum. En önemli parçamız bu arkadaşlar. Bank'imi de aldım arkadaşlar. Çünkü bununla video çekiyorum. Oy. Bununla çekiyorum şarjım bitiyor diye. Şimdi gidelim hemen. Tek sorunumuz bot giyecek olmam şu an. Çünkü bunun altına babet, bunun altına ne olur biliyor musunuz? Loafer olurdu. O da yok. Onu giyemem o yüzden. Babette baktım. Bunun tarzı babet çok yok, çok yok ya da Mary Jane olurdu bunun altına. Çünkü birazcık okul <laughs> kıyafeti gibi bir kombin. Ben size kombinimi tam gösterdim mi? Göstermedim galiba. Birazdan göstereceğim. Çağıralım. Gidiyoruz arkadaşlar. Böyle ay böyle de gözüküyor da ya gösteremedim ki.
Selam söyle, onu görüşürüz. Sağ ol, sağ ol. Bitirdi.
Benim için dükkanın en iyi yanı turist gelmesi ve İngilizcemi geliştirebilecek bir mekan olması, bir imkan sağlaması. Bu arada saklama alanım az olduğundan dolayı da çekemiyorum. Şu an mesela Instagram'ı sildim ve sadece video çekeceğim bugün. Ona ayırdım günümü. Normalde çay bu kadar çok içmem. Ama dükkanda olunca içiyorum yani. Telefona bakmıyorum. Buyurun pizza Rafael. Annem boş durma dediği için bugün çalıştım. Yani çalıştım derken çok iş yoktu. Ama ben masaları falan düzenledim böyle ikide bir. Bir yerleri sildim. Öyle şimdi oturuyorum. Bu arada böyle bir şey de yaptım.
Çünkü geliyorlar ve siparişleri mutfak kısmına veriyorlar. Yani oradan konuşuyorlar. Ama normalde içeriye girilmesi lazım. İki ayrı dükkan zannettiklerinden dolayı o taraftan veriyorlar siparişleri. Kardeşimin LGS denemeleri. Bugün bayağı çıktı çıkardık yani kırtasiyeden. Eski zamanları hatırladım. Ama ben evde deneme falan çözmüyordum. Tek düşündüğüm bu videoları nasıl editleyeceğim. Çünkü şu an Instagram'da yok, edit uygulaması da yok. Bir daha edit uygulaması yükleyeceğim. Umarım dışa aktarmada sorun yaşamam. Şimdi saat 11, 12 geçiyor. 11'e 12 geçiyor. 11. Bari videoyu başlattığım yerde sonlandırayım. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi